Tekrar merhaba. Bu bölümde ise daha önce ön filtrasyondan geçen ve membrandan geçen suyun ne şekilde depolandığını anlatacağım. Membrandan çıkan temiz su cihazın içinde bu yanımda görmüş olduğunuz antibakteriyel tankın içinde depolanır. Bu tankların görevi arıtılmış suyu depolamak ve musluğa giden suyu basınçlı hale getirmektir. Tankın kesinlikle hava ve ışık ile teması söz konusu olmadığından pas tutması, bakteri ya da yosunlaşma olması mümkün değildir. Tankın içinde bulunan balon sistemi membrandan gelen arıtılmış suyun basıncı ile geriye doğru itilerek hazır hale gelir. Ve arıtma musluğu açıldığında basınçla beraber suyu ileriye doğru iter. Piyasada satılan arıtma cihazlarının içinde farklı marka tanklar mevcut. Burada marka olarak isim vermek istemiyorum ancak beş ila on yıl sorunsuz şekilde hizmet verecek arıtma cihazları için tank üreten firmaların ürünlerinin kullanıldığından emin olmamız lazım. Aynı zamanda tankların kesinlikle sorunsuz ve güvenilir şekilde kullanabilmemiz için N S F onaylı olup olmadığında dikkat etmemiz lazım. Uluslararası geçerliliği olan N S F sertifikası kullanılan ürünün bütün parça ve ham maddelerinin insan sağlığına uygunluk belgesidir. Peki tankın içinde bekleyen arıtılmış su ne kadar süreyle bozulmadan bekleyebilir? Aklınıza bu soru gelebilir. Arıtma cihazlarında ya da genel su kullanımında dikkat edilmesi gereken husus suyun mümkün olduğunca çabuk tüketilmesidir. Ambalajlı sulara nazaran arıtılmış su tankında bekleyen suyun değerlerini kaybetmeden bekleme süresi biraz daha uzundur. Ancak bu süreyi on beş günden daha fazla uzun tutmamak gerekir. Örneğin uzun süreli tatil ya da seyahatlerden sonra cihaz on beş günden fazla süreyle hiç kullanılmadıysa mutlaka cihazın deposunun boşa akıtılması ve tekrar dolum yapıldıktan sonra bir deponun boşa akıtılmasını tavsiye ediyorum. Peki tankta bekleyen arıtılmış su bundan sonra hangi aşamadan geçer? Beşinci aşama diye tabir ettiğimiz post mineralize karbon filtre, yani tankın içinde bekleyen arıtılmış suya hem lezzet hem de mineral olarak takviyede bulunan filtredir. Piyasada satılan farklı marka arıtma cihazlarının içinde değişik markalarda ve kalitede bu filtrelerle karşılaşmak mümkün. Burada şu soru aklınıza gelebilir. Madem ki bu son filtre mineral takviyesi yapıyor, tankın içinde bekleyen arıtılmış su mineralsiz mi? Ya da arıtma cihazları mineralleri yok ediyor mu? Çokça tartışılan bu konuyu dilerseniz ayrı bir bölümde detaylı olarak inceleyelim. Az önce de bahsettiğim gibi son yani beşinci filtrenin kalitesi çok önemli. İçinde bulunan madde granül yani tanecikli karbon ağırlıklı olup kaliteli marka ürünlerde bu son filtrenin içinde mineral olarak zenginliğe sahip Hindistan cevizi partikülleri konulmakta. Bu da suya hem lezzet vermekte hem de mineral olarak da yükleme yapmaktadır. Bazı marka cihazların beşinci filtrelerinde ise sadece granül karbon kullanılmakta. Ekstra olarak mineral takviyesi yapan, içinde doğal taşlar olduğu söylenen altı, yedi hatta on filtreli sistemlerin piyasada satıldığını görmekteyiz. Arıtma cihazları ve mineral dengesi konulu videomda buna detaylı olarak değineceğim. Ancak şunu belirtmem gerekir ki güvenilir ve sağlıklı su içmek istiyorsanız cihazın içinde kullanılan filtrelerin patentli, kaliteli, sağlık örgütlerince onayları alınmış olduğuna dikkat etmek gerekir. Bu bahsettiğim kriterleri sağlayan arıtma cihazları beş aşamalı olması yeterlidir. sekiz, dokuz ya da on filtreden geçtikten sonra içtiğiniz suyun en kaliteli, en mineralli olduğu anlamına gelmediğini bilmek gerekir.
Değerli izleyicilerim, su arıtma cihazları satıcılar tarafından yetersiz bilgi, değişik deneyler ve satış odaklı olarak sizlere sunulmakta. Bu durum cihazın önemini ve faydalarını gölgede bırakmakta. İşte izlediğiniz video serilerini bu bilgi kirliliği ve eksikliğini ortadan kalıcı olarak kaldırmak amacıyla hazırladım ve hazırlamaya da devam edeceğim. Sektörde farklı fiyatlarda çeşitli marka ürünler bulunmakta. Bu ortamda cihaz seçiminin ne kadar zor olduğunu biliyor ve sizleri anlıyorum. Nasıl ki evimize teknolojik bir cihaz alırken bir uzmana veya işi bilen bir dostumuza danışıyorsak, su arıtma cihazı alırken de uzmanından farklı görüş ve tavsiyelere ihtiyacınız olabilir. Bu bağlamda doğru su arıtma cihazı seçiminizde size yardımcı olabilir. YouTube slash su arıtma uzmanı kanalıma abone olarak yeni videoları takip edebilirsiniz. Bana dilediğiniz zaman aşağıda gördüğünüz sıfır beş yüz otuz iki yüz otuz yedi yirmi iki sıfır üç nolu telefondan veya mkandemir et gmail nokta com mail adresinden bana ulaşabilir ve bilgi alabilirsiniz.